Evet, iyi akşamlar Uğur Bey, Ebru Hanım, iyi akşamlar.
Çok kısa durarak, durarak konuşabilir miyiz?
Çok kısa durarak konuşabilir miyiz?
Sen siz sorun sorun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Nasılsınız Uğur Bey, Ebru Hanım? Nasılsınız, iyi misiniz?
Vallahi çok iyiyiz. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Ee, ayrılık haberleri çıkmıştı ama el ele gördük. Bir sıkıntı yok galiba.
Beni kızlar gelin.
Hatta Ebru Hanım da soy ismini e, sosyal medyadan sildi, sadece Şallı olarak kullandığı. Neden hani bunun bir açıklaması var? Yüzük de çıkartılmıştı parmaktan.
Ne haber, nasılsın?
İyi abim, sen nasılsın?
İyiyim, tamam.
<laughs> Çok kısa konuş, sizi de göremiyoruz Uğur Bey.
İyi akşamlar, yorulmayın, tamam. Vallahi yorul. Araç geldi, gidelim.
Bir e, cezaevi
Cezaevi iddiaları vardı.
Haberlerle ilgili konuşsaydık efendim.
Geçtiğimiz ay girmişsiniz galiba. Bir ay kalmışsınız.
uzun zamandan beri de yoktunuz İstanbul'da hani bu.
Çıkın siz önümden. Çıkın siz önümden.
Ya Amerika'daydık.
Hani buna ama buna yorullanıyor.
Görmedin mi? Ya yok öyle şeyler kardeşim.
Covid on dokuz sebebiyle çıktığınız konuşuluyor.
Ya.
Kilo da almış. Bayağı da kilo almışsınız. <laughs>
Her şey yolunda galiba.
Ay Uğur Bey, ayrılığı sorsaydık hani bunu da yanı, yalanladınız ama geçtiğimiz günler bir doğum günüyle.
Çok mutlu gördük sizi.
Çok ayrıyız, görüyorsun.
<laughs> Evet.
Hadi iyi akşamlar.
Cezaevi doğru mu onu öğrenseydik. Hani böyle bir şey var mı?
Ya olur böyle şey.
Ay sonu tekrar gideceğini söyleniyor.